Hepinize merhaba arkadaşlar. Asel Kuromi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncak tanıtıyoruz. Arkadaşlar şu kanadı biliyor musunuz? Ben bayağı çok seviyorum. Bunu takacağım. Kollarını kaldıralım. Şurada takma yeri var. Şu an taktım. Şöyle kollarını indirelim. Arkadaşlar çok güzel bir şey değil mi ya? Bu var. Ondan bak bu arkadaşlar böyle. Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçiyoruz. Sıradaki oyuncağımız. Ben bunu bayağı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir karakter. Çok güzel saçları var. Elbisesine bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar şunun tokası şurada bağlı. Kessem bile çıkmaz yani. Çünkü şey daha sıkı bağlı. Kulaklarına bak. Arkadaşlar şurada kuyruğu var. Bunun annesi de var ama annesi şu an yok bu kutuda. Başka bir kutuda annesi. Bunu tanıttık. Diğerine geçelim. Hemen şuradan alalım. Arkadaşlar ikinci bakın. Şunun ikincisi. Üçüncüsü de var arkadaşlar. Şöyle. Arkası böyle, burada ipi var. Ayaklarına şey, ayakkabıları var ama ben takmıyorum yani. Mesela takıyorum ama evcilik oynarken takıyorum. Böyle. Sıradaki oyuncağımız. Arkadaşlar çok seviyorum. Yine onlardan ya, çıldıracağım. Kaç tane var arkadaşlar? Oo, çok tatlı. Gözlerine bakar mısınız? Yeşil. Böyle şurada parlatmışlar. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Sıradaki oyuncağımız. Hoppala. Böyle. Arkadaşlar bakın çok komik bir şey olacak. Bekleyin. <laughs> Arkadaşlar. Böyle takayım.
Dur bir dakika arkadaşlar. Ben şunu takayım da. Hı, taktım. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel bir tane oyuncak. Böyle. Kulaklarına bakar mısın? Çok tatlı. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Sıradaki oyuncağımız Lego. Bunun kolu aslında kırık değil. Bunun kolu oyunda yokmuş. Yani yok diye değil. Videolar da var bunun videosu. Onun da kırık. Ya, bunun saçı niye çıkıyor? Oh. Çok güzel şeyler var ya. Arkadaşlar ya. Çok güzel bir oyuncaklarım var. Daha bir sürü var. Biz, ben size hepsini tanıtacağım arkadaşlar. Mesela şimdikinde de böyle. Böyle arkadaşlar. Aslında burası öne gelecekti. Ben böyle tersleştirdim. Böyle daha güzel oldu. Şöyle bakar mısın? Arkadaşlar siz görüyorsanız görmüyorsunuzdur ama şurada minik minik saçlar var. Bak şurada mesela çizgi var, görüyor musun? Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Hemen geçtik. Bakın arkadaşlar. Bunun arkadaşı. İkisi de aynı yerden çıktılar. Çok tatlı değil miler? Bayağı tatlılar. Saçlarının sesine bakın. Arkadaşlar ben yaptım. Böyle sıradaki oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bu sefer iki tane vermek istedim. Böyle. Arkadaşlar şunun özelliği var. Şimdi böyle turuncu ya. Çeviriyorsun, mavi oluyor. Çok güzel. Bayağı iyi bir şey. Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçiyoruz. Köpek. Çok tatlı. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar diğer oyuncağımıza geçelim. Şurada.
Böyle arkadaşlar. Çok tatlı bir oyuncak. Böyle. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. He, bakın arkadaşlar bu da var ya. Kapibara. Şu nerede ya? Heh. Bunların oyuncağından çıktı. Anneleri de var bunların. Geçelim. Diğer oyuncağımız. Bakın. Ben bunun üçüncüsü var demiştim. Çok tatlılar. Şunun da şey dönüyordu sanki, yok. Böyle çok tatlı. Saçları çok hoşuma gidiyor. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Sıradaki oyuncağımız iki tane. Köpek ve karakter. Bunun gözü hangi renk arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben çok net de göremiyorum. Kesin bence mavidir. Böyle köpüşümüz var. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Hop. Diğer oyuncak düştü ama neyse. Elsa. Çok güzel arkadaşlar. Elsa bayağı iyi. Arkadaşlar. Hatta ben bununla şey yapıyorum. Bunun şey şemsiyesi var ama kayboldu. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Şöyle.
Sıkılırlar.
Bakın böyle. Çıkıyor arkadaşlar bu. Sıradaki oyuncağımız. Sıradaki oyuncağımıza geldik. Kaydırak. Çok güzel. Kalpli kalpli.
Yarım
Böyle içi de şöyle. Şurada çiçek var. Burada da çiçek var. Böyle buradan tırmanıyorlar, kayıyorlar. Sıradaki oyuncağımız. Bunlar yemek eşyaları. Şöyle hatta arkadaşlar ben daha fazla alayım. Böyle. Bunun içinde ekmek var. Şöyle.
Bunu dışarı çıkartayım.
Bakın bu da bunun kapağı.
Ben
Ay neyse alırım arkadaşlar. Bir şey olmaz.
dışarı sereceğim. Bakalım yumuşayacak mı?
Bakın böyle. Süt var. Böyle içecek var.
Dışarıda kalsın.
Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Lim lim lim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şunların uzunlarından alayım altı tane ne olur.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuna bakar mısın? Tuvalet. Bebekler için. Hmm. Hmm.
Ben de yapıp döküm izlerim.
Böyle oturuyorlar bebekler, böyle tutunuyorlar. Ben arada sırada böyle döndürüyorum.
Oyun oynasın, ben de yapıp döküm izlerim.
Şimdi Böyle arkadaşlar. Kutu var. Bunun içinde havuz şey. Bundan dökülüyor su. Geri döküyorsun yere. Buna da oyuncaklar koyuyorsun. Böyle. Mesela böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Ses çıkıyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar araba. Bakın bu lekeler soğuk, ay sıcak suya tutuyorsun, kayboluyor. Bak buraya şey oturuyor. Oyuncak, buraya da maymun. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bakın şeyin aynısı. Bunun aynısı. Yani anlattığım gibi onu da. Geçelim. Hı. Bu sefer biraz fazla. Buraya meyveler koyuyorlar. Çok tatlı. Sıradaki oyuncağımız. Buna da çorba falan koyuyoruz. Ne koyuyorsak koyuyoruz yani. Pasta. Bakın arkadaşlar, pasta çok tatlı. Aman düştü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir tane şey var. Bu koltuk arkadaşlar. Devam edin. Arkadaşlar bir de şöyle. Ucunu görüyorsanız biberon. Böyle çok sevdim. Sıradaki oyuncağımız pasta. Pastayı çok seviyorum. Bayağı çok seviyorum. Diğer oyuncağımıza geçelim. Geçelim. Bu sefer fazla aldım. Şöyle. Birinci oyuncağımız. Bu da şey galiba. Dur bir dakika arkadaşlar. Yok, açılmıyormuş. Açılıyor mu bakayım arkadaşlar. Yok. Gelin diğer oyuncağımız. Biberon. Çok tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar böyle bebek var bir tane. Biliyorsunuz anlattım böyle. Hmm, onun eşyası. Geçelim. Sıradaki oyuncağımız. Bakın arkadaşlar hani ben um, şu araba var demiştim ya. İşte o bunu oturuyor böyle. Öyle. Böyle bir tane maymun. Mor diye bir maymun mu olur Allah aşkına ya. Geçelim.
Bu da böyle. Bunun bir tane kabı var. Heh, bu. Bunun içine su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Böyle alıyorsunuz. Bebeğinizin üzerine döküyorsunuz. Yani yıkıyorsunuz bundan. Geçelim. Dondurma. Herkesin şey, sevdiği şey. YouTuber'larımın sevdiği şey tabii ki de dondurma. Arkadaşlar kesin siz de seviyorsunuzdur. Bakın. Kilo, külah niyeyse pembe. Anlayamadım. Geçelim. Bu da bir tane hani tavşan vardı ya, onun kurabiyeleri. Geç. Bu da şöyle kuş, oyuncak. Geç. Çok hızlı geçtim. Şöyle bakın lamba. Böyle. Arkadaşlar sıradaki oyuncağımıza geçelim. İçecek. Çok severim. Bayağı severim. Böyle. Bu setten çıktı. Böyle.
Ayakkabısı da böyle.
Hatta arkadaşlar takayım.
Altı tane aldığım zaman yeter oluyor.
Arkadaşlar takamıyorum. Herhalde bu tavşanları. Geçelim. Ayıcık.
Bunu bırakıyorsun, ona geçiyorsun.
İçecek.
Ben toplayacağım şeylerimi birazdan diyeceğim ki telefonu ver ona geç bu tarafa
Çıngırak. Üçü bir arada.
Hı?
Böyle.
Et yap.
Çok seviyorum. Geçelim.
Et yemen için yaptık kadına, yiyeceksin.
Hmm. Böyle arkadaşlar. Tencere. Ay.
Ay çok güzel.
Bunu buraya döküyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle karıştırıyorum falan. İçecek, tencere.
Etimi almam lazım ki misafir geldiğinde kraker böyle galeta falan koyarım içine.
Ondan sonra böyle içecek. Ondan sonra bir tane daha içecek, bardak. Geçelim. Şöyle arkadaşlar.
Satılıyor ya.
Bakın böyle. Bununla şey yapıyorum ben. Pişiriyorum çorba falan. Bununla da çorba falan pişiriyorum. Bununla hatta çorbayı pişirdikten sonra ay patates pişirdim mesela. Bunu alıyorum. Buna koyuyorum. Yerine koyuyorum. Böyle. Geçelim. Ha bu arada arkadaşlar bundan bir tane daha var. Hamburger arkadaşlar. Silgi bu, silgi. Hatta bir tane yapayım bakın.
Beni özlemiştin ne kadar özlemiştim.
Böyle. Ta.
Özlemiş, özlemiş Haberin olsun.
Şöyle. Marulumuzu koyalım. Ekmeğimizi koyalım. Arkadaşlar bir dakika.
Lan bir dakika dur.
Bu çok sağlam değil arkadaşlar. Bayağı sağlam değil. Böyle. Geçelim. Hop. Böyle birazcık fazla aldım. Hop. Böyle tarak var. Tarıyorsun böyle her yerine. Mesela benim elim var ya arkadaşlar, ben şöyle yapıyorum, elim rahatlıyor valla. Böyle kıt kıt kıt. Devam ediyoruz.
Berat'ın yanında
Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle. Çok seviyorum. Devam geç. İçecek. Parmağımı da. Karpuzlusu da var. Böyle. Bu limonlu arkadaşlar. Uzaktan bakın. Böyle. Geçelim. Böyle bakın arkadaşlar, tabağa koydum. Bunu koydum. Vallahi içeceğimi de alıyorum. Döktüm vallahi çok güzel. Bu kırmızı olan arkadaşlar. Bu da şeyler, tabak. Ondan sonra bardak, öyle geçelim. Havuç ve ördek. Çok tatlılar, çok tatlı. Nam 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 nam. Geçelim. Arkadaşlar şimdi kıyafetlere geçiyoruz. Şöyle kıyafetler alalım. Paten arkadaşlar. Hayalim. Ama alacağız sonunda. Böyle devam edelim. Geç. Böyle arkadaşlar. Böyle etek var. Köpek kıyafeti var burada da. Böyle bunu koluna soktun. Mesela bak arkadaşlar. Mesela nasıl diyeyim ki? Bu bunun elbisesi böyle takıyor. Burası boş kalıyor. Devam geç. Köpek elbiseni gördünüz, geç. Simit. Huu. Çok seviyorum simidi ben. Hop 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 hop. Diğer parmağımdan diğer parmağımı geçir. Arkadaşlar devam edelim. Geç.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şu kıyafetlerim bütün hepsini atlıyorum. Öyle size rahatça göstereyim. Yani hemen hemen gösterebilirim. Hop alayım. Aldım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu köpek kokulu. Mesela bir tane kalem var. Ona taktım mesela, tamam mı? Böyle kokulu kalem oluyor. Çok güzel kokuyor. Oh çok güzel. Arkadaşlar bayağı güzel. Devam edelim. Geç. Şu paten var ya arkadaşlar. Onun ikincisi böyle. Ben parmağıma takıyorum böyle. Diğer parmağıma takıyorum. Böyle şey yapıyorum. Oynuyorum böyle. Pateni alacağız sonunda. Alacağız. Geçelim. Bakın arkadaşlar. Taç mesela şimdikine takayım şöyle. Ama takamıyorum arkadaşlar. Çok zor takılıyor. Böyle. Kıyafet. Bu da ayakkabı. Böyle. Takım değil. Geç. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle korsan şapkası var. Onun şeyi arkadaşlar. Korsan şapkasının ayakkabısı. Böyle. Korsan kıyafetinin altı. Bu da korsan kıyafetinin üstü. Böyle. Geçelim. Şöyle ayakkabıları aldık. Böyle arkadaşlar. Bakın böyle ayakkabı. Çok yumuşak. Arkadaşlar bakın. Bunun eşini buldum. Böyle mi böyle mi anlam. Çok güzeller. Bakın arkadaşlar işte annenin ayakkabısı. Bu da küçüğün ayakkabısı. Geç. Ayakkabı. Her zaman ayakkabıdan geçiyoruz yani. Böyle. Kurdele kurdele. Geç. Arkadaşlar bu bunun eşi değil. Çünkü diğerini bulamadım. Sadece ikisini gösteriyorum. Bunların eşleri var. Bitti. Köpek böyle var. Köpek kıyafetleri geç. Köpek tutma şeyi. Bu da çanta. Geç. Patinin eşi yok. Geç.
Bu ayakkabının eşini buldum arkadaşlar. Yes, geç. Bakın. Yırtılmış, geç. Etek ve kedi tokası, geç. Şimdi arkadaşlar size ev eşyaları göstereceğim. Böyle bir ayna. Böyle. Mesela arkadaşlar şöyle elimde göstereyim. Koydum. Bunun koltuğu var. Geç.
Oğlum önce çıktın kapıdan var ya.
Bakın arkadaşlar. Ay arkadaşlar düştü. Bekleyin ben yaparım. Hop. Şu. Burada bir şey yok. Ha bu arada arkadaşlar. Buraya ne koyuyoruz biliyor musunuz? Hani bir tane ben size heh, bunu gösterdim ya. Bunun içine oyuncak koyuyorsun. Bunu koyuyorsun.
Bak ben seni bir kere bıraktım.
Böyle masa geç. Böyle bir şey. Açılıyor. Buraya tavşanı koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle açılıyor, kapanıyor. Geç. Yatak. Pembe pembe. Çok güzel. Geç. Ayakkabılık. Geç. Banyo. Geç. Böyle masa, yemek yemek için. Böyle. Arkadaşlar bir tane de masa var. Buraya ışık koyuyorsun. Videomuz bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar labubuyla kapatayım mı videoyu? Bekleyin, videoyu labubuyla kapatacağım. Labubu size hoşça kalın demek istiyor. Hoşça kalın. Hoşça kalın.